Selam dostlar, yeni videoyla karşınızdayım. iki bin iki yüz elli Masters'le ot toplayacağız. Bakalım ne kadar gelir elde edeceğiz. Şimdi şöyle de bir taktik vermek istiyorum. Bunu daha çok avcılıkta kullanıyoruz. Bakın şu an benim Masters'im iki bin iki yüz on beş. Kan taktığımda kırk oluyorum. De benim şurada iksirim var. Nerede on beş veren. Şöyle aktive ettiğimizde bassın hemen iksirleri. Şimdi kepimizi aldık. Ama ben bu taşla toplam yapıyorum. Bu taşı taktığımda da maalesef masterim düşüyor değil mi? Bu taşı basıp kanı takarsam eğer, bakın benim burada hızlı tuş barımda, etki olarak da diğer taşın etkisini üzerime almış oluyorum. E, ufak bir bilgi vermiş olayım sizlere ama elinizle basmanız lazım. Ondan sonra başlayalım toplamaya. Ot rotasyonu herkes biliyordur. İsterseniz yine ben boş yaparken şöyle yavaştan da göstereyim. Normalde otu şöyle toplarlar. Hiç gitmezler yanına yürümeye ama ben yürüyerek toplayacağım. Onda life skill'imiz buff yedi ama güzel bir buff olmadı. Şimdi yıllardır üç bin maskesi bekliyoruz biz ama, e, şöyle ki içeriğimiz maalesef değişmedi. Hala ben aynı şeyleri topluyorum. Hala aynı şeyleri yapıyorum. Tek değişen şey benim saatte kazandığım para oldu. Ve üç bine ulaştığımda da bu öyle, e, nasıl diyeyim, çok çok fazla artmadı yani. Ha, bir buçuk B'lerden iki buçuk B'lere çıktı. üç bin olunca temel mantıklı ama ben yani saatlerdir hep buralarda toplama yapıyorum. Yine seyahatte toplayacağım, ot toplayacağım. Yani aynı şeyleri toplayacağım. Buradaki asıl sıkıntı, e, mekaniksel bir değişimden ziyade nasıl diyeyim, evet güzel buff yapılması lazımdı. Bence hala geç kalınmış ama geçen Discord'da da arkadaşlarla konuştuk. Çiftçilik mesela ne Mastery'den etkileniyor ne level'den etkileniyor. Yani buna da bir şeyler yapın. Ticaret yıllardır yüzü gör-, gülmedi yani sadece X P için yapıyoruz. Gelen paralar yani yok yanınca kadar az yani. Bunlar can sıkıyor maalesef. Konuşurken de bir yandan toplayalım.
Ee, toplama yaptık ama şöyle bir saati nasıl tutacağız onu unuttuk açmayı. Bir saat olup olmadığını anlamak için toplardan değil de benim şurada nerede o? Bir saatlik yüzde ellilik buff var burada. Bunu basalım. Süremizi bu tutun. Bu sürede boş yaptığım kısmı çıkartırsınız arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Karşıya geçtik. Muhabbete daldık o arada. Bu toplamanın mini oyununu sevmeyen çok fazla insan var. Eskiden ben de sevmiyordum. Çok yavaş yapıyordum. Beceremiyordum ama yani belli bir süre sonra alışıyorsunuz ve yani kolay ve seri oluyor yani. En zorlanacağınız, en ters olan köşedekinin üzerine mouse'u getirin, direkt tık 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 yapıyorsunuz. Ben genelde böyle yapıyorum yani. Kendimce böyle oturttum mantığını. Deli otu toplamaktan. Benim enerji puanımı da arttırmam lazım. Hiçbir şeye yetmiyor artık. Yine oyun sağ olsun. Bu ne arka arka üç tane geldi. Yok mu bu videoda bir tane ginseng yakalamamız? Tamam. E, mecbur. Beytün iksirimi de içmem lazım. Ben boşa mı harcadım o iksiri az önce? İnşallah daha varken basmamışımdır. Ey, bunu tekrardan baktığımda enerjimin dört yüz olduğunu görürüm inşallah. Yani otuz iken bastım gibi geldi bir an bana çünkü. İnşallah öyle değildir. Öyleyse üzülürüm. E, genelde dediğim gibi hiç yürümezler burada. Şöyle toplama yaparlar derken gösteremedik. Yani burada sabit kalır karakter. Böylesi daha rahat ve daha hızlıdır. Bilginiz olsun. Benim yaptığım amelelik. Ha, ben o toplarken sıkıldığım için bundan yürümeyi tercih ediyorum. Böyle. Bu zaman zaman kaybettiriyor. Bilginiz olsun.
Neyse, bir saat sonra görüşürüz. Bakalım ne kadar kazanacağız. Orada üstümü göstermedim. Üstümü de göstereyim. Üstümüzde bir şey yoktu zaten. Her şeyi depoya bıraktım gelirken. Gömülü yüz çıktı iki tane. Onlayamadık. Şans tutmadı onlamada. Böyle iki tane açalım anahtarımızla. İnanılmaz. Az önce yirmili denk <laughs> gelmedi diye isyan ettik. yirmili denk geldi. Altın anahtarım var değil mi lan benim üzerimde? Tabi daha gelmesin çünkü pazardan herkes live olduğu için artık altın anahtar gelmiyor. Ya hızlı yok olur musunuz artık? Toplamam lazım, toplayamıyorum. Kaybolacaklar diye korkuyorum. Nerede kaldım, bayağı da peynir toplayalım. Evet. <laughs> Çok iyi. Tam yakınırken geldi ama bir daha gelmez inşallah. dört tane anahtarım kaldı. Gelirse böyle mal gibi kalacağım. Ya pazarda binlerce anahtar duruyordu. Bakın şurada pazarda binlerce anahtar duruyordu. Minimumdan anahtar alabiliyorduk. Bakın şöyle göstereyim. Hani şu fiyatlardan anahtar alabilirken yani bu güncellemeden sonra çık o yani anahtar gelmiyor pazardan ya. Ya üç dört yıl öncesine geri döndük. Gidip resmen sırf anahtar için balıkçılık balıkçılığa bırakacağım çara. Yani normalde balık tutmuyorum. Yani gösteririm onu da. Bakın yani balıkçılık seviyem çok düşük. Yani sırf bunun için mecbur balıkçılığa bırakacağız. Anahtar gelmiyor çünkü pazardan. Etkinlik de var. Etkinlik olduğundan dolayı hayvan gibi de şey çıkıyor. Bende yüz tane anahtar vardı. Bitti. Yani iki günde yedim anahtarı.
Neyse. kırk dakikamız kaldı. Bir video çekelim dedik. Bu kadar da şanslı olmamız yani. Son yine ikili geldi. Onlu gelse ağlardım oturup. Anahtarım kalmadı. İnşallah yani yarım saatte şu an yirmi dört tane sandık açtım. Bu çok absürt bir sayı yani. Nasıl denk geliyor anlamış değilim. Yani tam yarım saat oldu. Şuradan da bakabilirsiniz. Çok garip. Çok garip. Şimdi buradan bir tane onlu atar. Ben ve ben gözyaşlarımı eşliğinde <laughs> Ama korkuyorum artık. Son iki anahtarım kaldı. O kadar pazar altın anahtar attım. Bak üç yüz tane sipariş attım. dokuz B para yatıyor orada. Ha, üç yüz master geldi. Evet, bir saatlik toplamımızın sonucunda elde ettiğimiz ay etkinliği olduğu için bunlar geldi. Bilgi vereyim önceden. Geri kalan da malzemelerimiz bunlar. Ve şey nerede? Ne kadar şey gelmiş bakayım bakayım nerede göremiyorum hala. Her neyse. Takas attıktan sonra görürüz. Böyle gecede ben şakotu da hesaplamayı seviyorum. Şöyle şunları şakotuya atalım, ağırlığımız dengelensin ki. En az parayı bunlar ediyor. Ağırlık yetti mi? Ona yetmedi. Atalım. Takas. üç yüz kırk tane peri nefis toplamışız. Buradan otuz dört tane takasladık. Totalde beş yüz yirmi beş keskin toplamışız. Bu çok iyi bir rakam bu arada. Hemen gidelim. Şimdiden yavaş oldu bir dakika.
Şöyle geldik. Valencia'ya, Şakato. Tüm gelirlerimizi atıyoruz. Şu an meyveler sadece burası bir B'yi geçti gördüğünüz gibi. Bunları atıyoruz. Şöyle. Bunları attık. Bakalım eksik bir şey kaldı mı üstümüzde? Kalmadı. Var. Bunlar da ay etkinliğinden geldi. Kaprasımız. Şu anda beş B olarak gözüküyor gelirimiz. Bir saatte. Hatta yani daha yeni bitti şeyimde. Yani Kalfiyon'dan şunu alalım. Valencia'dan şöyle biraz şunu alalım. Kaprasa çevireceğiz. Başlasın. Ofa bas Ahmet, ofa bas. <laughs> Şu eğitim kutularından da açacağım. Videoda. Bakalım. Ama çok bir harcama yapmayacağım, bilginiz olsun. Maksat içeri çıksın, hem de yeni takılar için çok kron lazım bildiğiniz üzere. Onun için yoksa hiç gerek yok. Evet. Şimdi Şakoto'ya geldik. Şunları da attık. Eksik bir şey var mı? Şöyle tıkladım. Bunlar diğerlerine gitsin. Tam bir saatte beş nokta iki B. Güzel para. Ama şimdi e, bu e, bildiğiniz üzere yirmi iki tane mi? yirmi dört tane hazine sandığı açtık. Onlardan da yirmi çıksa tanesinden iki yüz, dört yüz tane azaltırsak, yani üç yüz elli azaltalım. elli daha azaltalım. Yani hazine sandıklarını çıkartırsak, yine aynı şekilde meyvelerden de dört yüz çıkartırsak iki nokta dört B yapıyor. Hazine sandığı bize ekstra yaklaşık üç B'ye yakın para getirmiş. Böyle gördüğünüz üzere.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle merak ettiğiniz lifeskill spotları varsa söyleyin, ben videosunu çekerim. Ama makarna mantarı demeyin, lanet olsun, makarna mantarı toplamaktan nefret ediyorum. <laughs> İyi seyirler efendim. Umarım afiyettesinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.